Dilek'i çok merak ediyorsunuz değil mi? Müge Anlı ile arandaki farkı söyleyeyim. Didem Aslan Yılmaz karşımıza daha hızlı, daha öfkeli geldi. Müge Anlı'ya ve Saadet Öğretmen'e sataşacağına Didem Aslan Yılmaz yayın yasağı ile ilgili Müge Anlı'ya çok öfkeli. Bana Anlat kanalından herkese merhabalar. Burak Güngör'ün videosundan sonra tabii ki bunu Didem Aslan Yılmaz programdaydı, seyredemedi. Ee, ama siz izlediniz benim ilk videomda. Onun videosundan sonra bu patlamanın ikincisini bekliyorum Didem Aslan Yılmaz'dan. Gerçekten yayın yasağının getirilmesiyle Dilek Albayrak konusunu işlemeyişini o kadar öfkeli bir şekilde anlattı ki ve burada günah keçisi olarak da Üçim Derneği Başkanı Saadet Özkan Efe e, öğretmeni hedef göstererek üstünden de Müge Anlı'ya derken gerçekten öfkesini kustu. Çünkü çok sinirlenmişti. Çünkü yayın yasağı getirilmişti. Çünkü reytingler çok iyiydi. Çünkü YouTube'da izlenimleri kendine göre tavan yapmıştı. Didem Aslan Yılmaz diyor ki bir dakika bir açıklama yapacağım. Dilek'i çok merak ediyorsunuz değil mi? Başka platformlara da başvurmuştu, bize geldi. Biz iki gün boyunca yaşadığı olayları konuştuk. Hatta bugün anne babası da yanıt vermeye gelecekti. Fakat maalesef yayın yasağı getirildi. Dilek'in yaşadıklarını dört beş ay sonra on sekiz yaşına girecek bir çocuğu da var. Bahattin'den yaşa- yaşadıklarının sesini duyurmaya çalıştık. Ee, burada demek istiyor ki sinirden konuşamıyor. Ben telaffuz edeyim hemen. dört beş ay sonra gelebilir diyor, yani on sekiz yaşına girecek. Şimdi engelliyorsunuz yaşı küçük olduğu için ama dört beş ay sonra alacağım diyor yani. Yaşadıklarının sesini duyurmaya çalıştık. CİMER'e başvurmuş, bir dava açılmış, yirmi iki kişi hakkında şikayetçi olmuş. Bizim elimiz kolumuz bağlandı. Dilek kendi iradesiyle geldi. Ben bu yayını yapamayacağım ama Dilek ne olacak? Onu kim koruyacak? Bütün iddiaları masaya yatırdık ama şu bir gerçek: yayın yasağı aldırtmak. Başka platformlarda öyle şeyler aylarca konuşuldu ki dört, beş, altı ay boyunca konuşuldu. Öyle iddialar dile getirildi ki onların hangisine yayın yasağı konuldu? Hangisine neden vazgeçme programına konuluyor? Müge Anlı'dan bahsediyor arkadaşlar. Palu davasından bahsediyor eğer merak ediyorsanız. Biz kendimizi mahkeme yerine koymuyoruz. Hala Müge Anlı'dan bahsediyor. Başkaları gibi sadece tarafları dinliyoruz. Biz kendimizi mahkeme yerine koymuyoruz başkaları gibi. Hala Müge Anlı'dan bahsediyor. Sadece tarafları dinliyoruz. Olacak iş değil. Ben devlet değilim. Devletten daha güçlü değilim. Ne olacak Dilek'e? O kızın hali ne olacak?
Üçim'den Saadet Özkan konuşup duruyor. Ne oldu Saadet Özkan? Bu işi önce sen mi konuşmalıydın? Niye sen duymadın o zaman? O kadar bağış topluyorsunuz, bağış yapılıyor, sana soruyorum. Gaziantep'te iki yıl boyunca konuşulmuş bu iddialar. Gündeme gelmiş. Üçim nerede? Niçin Üçim şimdi devreye giriyor? Çocuğun unutulma hakkı var diyor. Tabii ki unutulma hakkı var ama Dilek on yedi yaşında. Evli, yetişkin birisi diyor. Şimdi bununla ilgili Müge Anlı'nın görüşlerini de paylaşacağım. Kendi düşüncemi de paylaşacağım. Dilek'in, Bahattin'in can güvenliğinden endişe ediyorum diyor. E, reklama giriyor. Şimdi öncelikle e, ben bugün yayının akışına göre sizinle kafalardaki soru işareti, Dilek doğru mu söylüyor, Bahattin doğru mu söylüyor, bunu analiz ediyordum. Beden dili analizi yapıyordum, tamam mı? Hem Burak Güngör'den gelen hem Didem Aslan Yılmaz'dan gelen bu ilginç çıkışları, sert çıkışları beklemiyordum. Onun için yayınımı bu yönlü eviriyorum ama sizinle bunu da paylaşacağım. Didem Aslan Yılmaz yayın yasağı ile ilgili Müge Anlı'ya çok öfkeli. Ayrıca yayını yapamadığından dolayı da Saadet öğretmene çok öfkeli. Şimdi bu ikisiyle konunun ne ilgisi var derseniz, kendisi program olarak Müge Anlı ile Tatlı Sert programında her şeyin işlenip yayın yasağı getirilmemesine, kendisine getirilmesini haksızlık olarak gördüğü için isyan ediyor. Aynı zamanda e, yayın yasağının getirilmesiyle ilgili Saadet öğretmenin bir parmağı olduğunu ya da şikayetinin olduğunu düşünerek ona da ne denir böyle olunca, sataşıyor mu denir, saldırıyor mu denir? İşte ona da tabiri caizse saldırıyor. Çünkü e, Didem Aslan Yılmaz'ın programında doğru ve iyi gitmeyen şeyler vardı. Yavaş ilerliyordu, ilerlemiyordu, az izleniyordu. YouTube'da e, iyi indeks alamıyordu. Bu sebeple bu konu Didem Aslan Yılmaz'la Vazgeçme programına çok iyi geldi. Eleştiriliş, eleştiriliş e, tarzı, tavrı e, ya da gündeme geliş şeklinin aslında pek de bir önemi yoktu. Eleştiriler Vazgeçme programına karşı bence oldukça yıpratıcı olmasına rağmen sanırım bunlardan bir rahatsızlık duymuyor olmalı ki devam etmek istedi. Aslında oturup düşünüp şöyle bir tartıp Müge Anlı'ya ve Saadet öğretmene sataşacağına düşünüp ben neden bu kıza, bu küçücük kıza böyle sorular sordum ya da ben neden bu şekilde davrandım, bu tavır ve edadaydım diye düzeltmek yerine bugün Didem Aslan Yılmaz karşımıza daha hızlı, daha öfkeli geldi. Yani bu öfkeyle karşısına Dilek Albayrak'ı kazara almış olsaydı demek ki daha derinlemesine e, ve daha sert cevaplar verecekti.
Siz Didem Aslan Yılmaz'ın bu hırsını, Müge Anlı'ya olan bu tavrını, Saadet öğretmene olan bu suçlayıcı bağışları toplarken iyi demesini e, nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani bir insanın çocuk dernekleriyle, yani kadın dernekleriyle ne gibi bir düşmanlığı olabilir ya? Bu kaçıncı? Elmalı davasından beri üçüme kafayı taktı. Gerçekten yani tabiri caizse kafayı taktı. Orada yapılan şeyin kutsallığını anlamıyor mu? Tabii ki anlıyor. O da bir kadın olarak yarın öbür gün o da muhtaç olabilir. Ben de olabilirim. Bir gün gidip onların kapısını ben de çalabilirim. İşte avukat desteği veriyorlar. E, barınma desteği veriyorlar. Kadın dernekleriyle örgütlü çalışıyorlar. Senin mahkemelerde yanında duruyorlar. E, bunu yaparken de bağış topluyorlar. Yarın öbür gün başıma ne geleceğini bilemem. Allah göstermesin evladımın başına geleceğini, ne geleceğini bilemem. Ben bütün kadın programlarını destekleyen biri olarak, bütün kadın derneklerini destekleyen biri olarak hepsinin var olma şeklinin öyle ya da böyle, sen niyetini bozmuşsundur, kalbini bozmuşsundur, onu bilemem ama öyle de böyle de sana dokunduğunda, elini sırtında hissettiğinde yardımı olacağını düşünenlerdenim. Bu yüzden bir kadının, özellikle bir kadının bir kadın ve çocuk dayanışması derneğine, öyle söyleyeyim, üçümü hedef alarak sürekli karalamaya, kötülemeye, karalamaya, kötülemeye, sürekli iddialarda, bağışlardan bahsetmesine, yani Didem Aslan Yılmaz, oraya yapılan bağışlar bir gün benim karnımı doyurabilir. Oraya yapılan bağışlar bir gün Allah göstermesin ama senin karnını doyurabilir. Senin mahkemende bir avukat olarak sana geri dönebilir. Sen neden bu insanlara bu kadar kafayı taktın? Neden bu insanlara bu tarz konuşup böyle ithamlarda bulunuyorsun? O kadar bağış alıyorsunuz demek hırsızlıkla suçlamaktır ya. Nasıl suçlayabiliyorsun? Nasıl söyle? Elinde delilin mi var? Kanıtın mı var? Neden bu kadar öfkelisin? Neden Müge Anlı'ya bunu söylüyorsun? Sana Müge Anlı ile arandaki farkı söyleyeyim. Yıllardır Müge Anlı izleyen biri olarak iki bölüm, iki de öyle dört bölümdür de seni izleyen bir insan olarak Müge Anlı ile arandaki farkı söyleyeyim. on yedi yaşındaki bir genç kızı, ben genç kız derim, sen yetişkin bir birey dersin, Müge Anlı ona çocuk der. Üçümüzün arasındaki farkı anlayabildin mi? Sen on yedi yaşındaki bir çocuğa, anne olmuş bir çocuğu karşına oturtturup aa Öyle mi? Kaç kişi pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma hep bugünlerde de mi tecavüz ediyorlardı diyebilirsin. Ama Müge Anlı bunu on yedi yaşındaki bir çocuğa sormaz, soramaz, karşısına oturtturamaz ve ben onun kocasıyım diyen otuz sekiz yaşındaki adamın o tarz tavrına, davranışına müsamaha göstermez. Onu karşısına alıp e, saçını mı kestin hadi özür dile bakalım demez. Onun için, Müge Anlı için yirmi iki yaş kriteri vardır. E, bu bizim yasalarımızda yok. Böyle bir durum söz konusu da değil ama sadece e, kendi şahsi kanaati, kendi şahsi fikri hep bunu söyler. Der ki yirmi iki yaşında bile bence evlenmek için daha böyle uygun değiller. Hele anne olmak için hiç uygun değiller der. İşte aranızdaki fark bu. Müge Anlı yirmi iki yaşındaki reşit olduktan sonra bile sağlık ve fiziken, ruhsal ve bedenen, öyle söyleyeyim, ruhsal ve bedenen bir kadının hemen böyle evlenip hayatı görmeden, okumadan, gençliğini yaşamadan çoluğa çocuğa karışmasına karşıdır. Siz hiç tanımadığım, hiç yani çok fazla izlemediğim, analiz yapamayacağım bir karakterdeki insan olarak on yedi yaşındaki anne olmuş, bana göre genç kız, size göre yetişkin, Müge Anlı'ya göre çocuk, bir çocuğu, çocuğu olmuş bir çocuğu karşınıza alıp detaylı bir şekilde annesi mi izliyor, babası mı izliyor, sapkınlıklar nasıl devam ediyor, kocası saçını kesmiş, kaç boy kesmiş, böyle mi kesmiş, böyle mi kesmiş, sonra böyle mi kesmiş ama çok yakışmış, ama yine de uzat. Kocası da kulağa geliyor ama çok kadına şiddet bu, kadına şiddet bu, özür dile ee, dediğinizde sanırım Müge Anlı'ya olan öfkenizi düşünce tarzlarınızın zıtlığınızdan alıyorsunuz diye düşünüyorum. Tekrar söylemek isterim. Ben her zaman en çok e, objektif, en objektif yaklaşan, en çok eleştiren Müge Anlı'yı birisi olarak bu konuda durduk yere çat diye ona laf söylemesini kınıyorum. Gerçekten kınıyorum. Başka bir şeyde. Başka bir şeyde. Varsa gördüğün, eleştirmek istediğin başka bir şey söyle. Ama buradaki bana göre eksikliğini Müge Anlı'nın bu dünya görüşüne tavır alıp da böyle e, ezmek, ezmeye çalıştığını düşünmek hoş olmadı. Didem Aslan Yılmaz'ın öfkesini seyrettik. Didem Aslan Yılmaz bence Burak Güngör'ün videosundan sonra daha hızlı, daha öfkeli olacak. Umarım beni seyretmez. Çarşamba günü konu olmak istemem. <laughs> Ama kendisini bir seyretmenizi tavsiye ederim. Gerçekten yayının sonunda kopartıyor yani fırtınayı. Ee, evet.
Dilek Albayrak ve Bahattin Albayrak'la ilgili e, bu aldığım beden dili eğitimini kullanmak istemiştim. Onunla ilgili bir çalışma yapmıştım. Ee, söylediği şeyler vardı. Çok emin olduğum bir şey vardı. Onu sizinle paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Ee, ama bu iki videoyu yayınlayayım. Sonrasında beden dili videomu çekeceğim. Ee, belki onu yarın yayınlarım ya da bu akşam canlı yayında konuşabiliriz bunu. Bu akşam canlı yayın yapabilirim kendi kanalımdan. Onda da konuşmak isterim. Gündem gerçekten bomba. Dilek Albayrak ne olacak? Bazen bir söz var. Bilmiyorum ee, ne kadar katılırsınız ama buradaki çimenler bence Dilek Albayrak ve evladı. Teşbihte hata olmaz. Filler tepişir, çimenler ezilir. Bence bu işte, bu olayda, bu curcunada Dilek Albayrak çiğneniyor, eziliyor. Vallahi buradan bakınca öyle gözüküyor. Siz neler düşünüyorsunuz? Siz seyredince bakınca ne görüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. Hoşçakalın.